Abi müsaade et burada.
Yerin sıcağı.
Burada çık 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 çık.
Dayı müsaade et hele. Çık. Başla abi sendeyim. Evet.
Abi hoş geldiniz. Bugün biraz yoğunuz. Normalde her gün böyle de bugün iki tane fazla siparişimiz var diye herkes bir tarafa kaçtı, beni tek bıraktılar.
Al buradan al. Al bunları buradan al.
Ahmet! Ahmet! Hasan!
Canım buradan kaldır git soğumasın ha.
Sana demedim la. Sana demedim.
Niye alamıyorsun?
Şimdi tavuk şişi göndereceğiz inşallah. Ama yeşillikler de yıkamışım tertemiz. Geçen sefer demişler yok eldiven yok, yok önlük kirli. Önlük baharatlı, kirli değil. Hiç baharatlı önlük görmediniz mi? Ha. Kimyon, karabiber, tuz. Mahmut, bu güzelleştirme, müzelleştirme efektleri var. Onlardan da kullan, tamam mı kardeşim? Yani sivilce milce varsa onlar görünmez. Kızım demesin babam çirkin çıkmış. Şimdi şunlara şifa şifa. Acı atıyorum abi, rahmetle anıyoruz. Hasan! Kimse yok etrafımda. Hüseyin! Baba ben bu şartlar altında çalışmam ama. Bak gel hadi.
Abi ben meşhur olmak istemiyorum.
Ver abi. Ver abi, ver abi. Bismillah. Allah. Şey abi, bismillah. Şimdi şuraya attık. Bir. İki. Göz kararı arada şey yaparız hepsini. Orantılarız. Hemen yok efendim bir, bir tike şuraya düştü, bir tike buraya düştü. Onun hakkı şuraya kaçtı. Fazla fazla veriyorum zaten. Bir de para verseler hep yazdırıyorlar. Neymiş haftaya? Neyse canları sağ olsun. Haftaya da veririz. Ya düşenleri çekme çekme. Sonra diyorlar yok tezgah şöyle. Tezgah hijyenist.
Külahı takmışsın da sıcak değil mi?
Bu küllah değil bu bere. Seni kovdu mu la seni? Usta. İyi burada eksik var. Usta şunları tamamla usta. Sırf video çekeceğiz diye bu kadar tavuk şiş sapladık. Kim yiyecek bunları? Allah Allah. Kapat la şunu. Yine orada sipariş var.
Usta da
Usta bana bir dakika tabii bana
işte beş tanesi eksik. Bunun beş tanesi eksik. Şimdi tavuğu yok. Bunda hiç yok. Şimdi bunda zaten yoktu.
Usta bir tane sar uzat oraya.
Bir tane ne yapayım?
Sar uzat usta.
Bu usta. Sabahtan beri bekliyoruz zaten bir tanesini ye. Aç aç geliyor buraya, video, video çekeceğim ayağına var ya, karnını doyuruyor gidiyor. Her gün bir lokantada görüyorum ben bunu.
Buna iki kağıt sardır ha.
Bu iki kağıtlı mı oldu bu? Ne? Abi sana kavurma mıydı? Başım Hasan kalk Hasan. Kalk poşetle kalk.